Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Ve bugün Brawl Stars'ta yüz bin canlı robot versus altmış tane wasabi gücüne sahip olan karakterler yapacağız. Bu karakterlerin hem wasabi güçlerini hem de hiper şarj, yıldız gücü, artık ultisi, önemli olan her şeyini kullanarak en hızlı bir şekilde robotu kesmeye çalışacağız. Videoya başlamadan önce de sizce en hızlı şekilde hangi karakter robotu keser onu da yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Ve bu tarzda videoları izlemekten keyif alıyorsanız videonun başına bir tane beğeni atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Son olarak da marketin en sağ kısmından içerik üyesine destek kısmına slorien yazarak bana destek olabilirsiniz. Şimdi isterseniz robotla birlikte V S'lerimize başlayalım. Robot versus Sushi. Zamanı zaten yukarıda görebiliyorsunuz. Kendim hazırladım arkadaşlar videoyu. Shelly ile birlikte başlıyoruz. Shelly zaten direkt yani ulti atıyor ve üç nokta üç saniyede bu işi bitirmiş oluyor. Nita birazcık daha uzun sürüyor. Bu arada uzun sürenleri ben bu şekilde hızlandırdım da arkadaşlar. Yani daha hızlı bir şekilde izleyelim. Maksimum on on beş saniye içerisinde kestiğini görmüş olacağız. Ya bu arada bazılarında ufak tefek hatalar da olmuş olabilir. Ya bazen kaçırabiliyorsunuz, bir şeyler oluyor. Tekrar etmeye çalıştım ama etmediklerim de oldu. Evet, Nita on bir saniyeydi. Colt Nita'yı geçemedi bu arada şu an. Kaç? O gidiyor hala. on altı, on yedi, on sekiz. on sekiz saniyede kesti. Yani Colt çok hızlı olmadı arkadaşlar. Bull karakterinde görmüş olduğunuz gibi mesela yıldız gücünü kullandım şu anda. Bull da çok hızlı bir şekilde mermiyi dolduruyor ve Colt'u falan geçti ya. Colt on dokuzdu değil mi? Yok, geçemedi gerçi, yok. yirminin ucunda kaldı şu anda. Evet, en sevdiğim karakter Brock'a geldik şu anda. Brock yardırıyor adeta. Hiper şarjlı ulti ile birlikte. otuz bin canı kaldı. Şu an diğerlerini geçecek gibi sanki. Bir Colt'u falan geçti abi. on altı saniye. Çok iyi. El Primo'ya geldik. El Primo yani hocam wasabi gücü çok etkileyecek bir şey yapmıyor zaten. Daha hızlı bir şekilde ultimiz çarpıyor sadece. Yani bu yüzden normal hali gibi bir yerde baktığınız zaman ve çok hızlı bir şekilde kesmesine yardımcı olmadı. Yani hocam yirmi dokuz saniye fazla. Fazla hocam, olmaz. Barley'de de yine wasabi gücüyle alakalı bir şey var mıydı? Barley'in wasabi gücünü unuttum şu an bu arada. Yani öyle bir durum var. Yani bu da çok etkili değil ama yani görmüş olduğunuz gibi yirmi saniyenin üstüne şu anda çıktı. yirmi bir saniye. Poco'ya geldik. Zaten Poco yani hep sonuncu kardeşim, istikrarlı. Ama bugün Poco'nun bir rakibi var. Sizce hangi karakter, yorumlara bir yazın bakalım. Yani şu anda tahmin edebilecek misiniz merak ediyorum. bir dakika kırk saniyede Poco kesmiş. Gerçekten rezillik diyebiliriz buna. Rosa'ya geldi sıra. Rosa'da da ultiyi sürekli basıyorum ki daha fazla hasar veriyor ultiyle birlikte ve çalı da o yaptım oraya. Çalıyla birlikte aksesuar basıp da hasar veriyorum. Her şeyi hesapladım yani. elli bir saniye ama çok iyi değil. Evet, Jessie de hem hiperli hem de wasabili taret yani. İnanılmaz bir taret. Hocam zaten yok ediyor, görüyorsunuz. on saniyenin altında kalmayı başaramamış ama şu anda on iki seksen altıda bitiriyor. Tik felaket. Tik'ten böyle bir şey beklemiyordum. Hiper şarj yok etti arkadaşlar. Hiper şarjın patlamasıyla birlikte yedi saniye. İnanılmaz yani. Ben Tick'ten böyle bir performans beklemiyordum. Hiper şarjı çok etkili oldu. Görmüş olduğunuz gibi sekiz bitte de taretlerin arasından vuruyorum ama ya bir tanesinin etkisini alıyor sanırım. Çok da bir işe yaramadı bu taretlerin içinde olmam. Rico'ya geldik. Rico'da sürekli ulti basabiliyoruz zaten. Yani bu da yine hızlı karakterlerden bir tanesi ama yani on saniyenin altında kalamadı. Burada mühim olan bence bir on saniyenin altında kalabilmek, bir de beş saniyenin altında kalabilmek. Yani burada on beş saniye oldu. Evet, Penny'e geldi sıra. Penny'nin de hayvani taretleri var. İkişer ikişer ateş ediyor. Gerçekten güzel hasar da verdi ha dokuz saniyede. Hocam yirmi saniyenin altında kaldın ya sen. Hadi on beş olmasın. on beş olmadı. on dört altmış yedi. Harika. Carl'a geldi sıra. Carl karakterinde de yani ultiyle daha hızlı hareket ediyorsunuz. Aslında çok da bir işe yaradığı söylenemez şu anda Wasabi'nin. on K canı kaldı. yirmi saniyenin altında kalmayı başaramadı. yirmi bir saniyede bitirdi. Evet, Gaz'ın hiperli ultisini kullandık burada. Her seferinde ruh çıkartıyor. Aksesuarla birlikte tabii ki bunları patlatarak ekstra wasabi ile zaman kazandırabiliyor ama karakterin şeyi az abi. Hasarı az yani. Burada aksesuarın dolmasını bekliyorum. Dolduğu anda basıyorum ve kırk sekiz saniye. O karakterinde de yine direkt mayınları patlattık. Diğer mayınları da attık. Burada mayın döngüsüne sokuyoruz. on saniye altında kalacak mı? on saniyenin altında çok zor. Kalmadı. on beşin altında kaldın ama ya. Kaldı. on üç yirmi dört. Güzel. Sütü hocam yani, <laughs> yani çok da yaramıyor arkadaşlar. Hocam yok. Kötü. otuz yedi saniye. Çok iyi değil. Piper'la beraber hiperli ulti hemen. Tekrar hiperli ulti. Tekrar ulti. Bu ultiyi döngüye soktum burada. Tekrar hiperli ulti. Yani yapabileceğim en iyisini yaptım ama yine de yirmi saniyenin altında kalmadı. Sağdakine de bir kere ateş ettim ama yapacak bir şey yok o kadar da. Yani bir saniye falan fark ettirdi en fazla. Orada öyle bir hata oldu. Hem karakteri de yine hocam çok şey değil. Zaten Wasabi'si de hasar için bir işe yaramıyor ve yirmi beş saniyede bu da kalmış. Frank'te geldik şu anda. Frank'in bir de az canlı haliyle de denedim. Ama arkadaşlar hata mı yapmışım lan? Galiba editte hata yapmışım. Şu an fark ettim. Ama Frank çok iddialı değil ya. Yani arkadaşlar canı azken de denedim ben. Yine çok uzun sürüyor canı azken de. O yüzden tekrar onu da koymak istemedim. İki şekilde de denedim ben aslında. Bir karakterine geldik. Ama Frank'te bir edit hatası vardı galiba. İzlerken fark ettim ben de. Bir karakteri otuz iki saniye. Bence bu karakter için iyi. Edgar'da da yine zıpladığımız zaman hasar veren yıldız gücünü de aldım. Onu da kullandım. Hiper şarj, aksesuar her şeyi kullandık. Ama Edgar'da yani hocam Wasabi'si hızlı kesmek için bir işe yaramıyor abi. İleriye gidiyor, çok daha ileriye. Oo, Colette. Manyak geldi. Manyak deli geldi ve beş saniyenin altında tabii ki dört altmış üç inanılmaz yani. Ama tabii ki burada babalar, tamam Colette çok güzel. Hank var, Crow var. Hocam felaket şeyler var. Shelly de çok iyiydi bu arada yani. Onu da es geçmemek lazım yine aynı şekilde. Belle buradan bayılmış oldu eş karakteri. Hocam ulti spamı. İnanılmaz ulti spamı yani. Ama on beş saniyenin altında kalacağım mı?
Kal hadi. Kal. Ah on beş otuz yedi ama iyi, güzel on beş yine. Lola'ya geldik. Yine üç tane egomuz var. Yıldız gücümüz de yine seçili. Buradan elli K'ya yani on iki saniyede yirmi üç yirmi dört falan olacak o zaman bu. Değil mi? yirmi üç mü yirmi dört mü? yirmi üç yetmiş yedi. Tam ikisinin arasında kaldı. Evet Hank. Bu ne abi? Ulti spamı bitti üç kırk beş. Yani harika. Diyecek bir şey yok. Gerçekten diyecek bir şey yok. Sürelere ben de tam bakmadım bu arada. Birinci olanı siz aklınızda tutun arkadaşlar. Keşke onu da yazsaydım şuraya en kısaları diye de. O biraz geçti galiba. on sekiz saniye Pearl için gayet güzel. Bunu da bu arada Angelo'yu da tam doğru oynayamadım ama bazı noktalarda hiperi tekrar basamadım. En sonki noktada hiperi basamadım. Hiperli ulti olmadan son bir vuruşu atmış olduk orada ve on yedi saniyede bu da bitirmiş oldu. Berry'e geldik. Berry'de de yine hareket ettiğimiz zaman yere dondurma bırakıyor. O yüzden hep hareketliyim burada. Hiper, ulti her şeyi yine basıyoruz. Ama çok iddialı olan bir karakter yine değil arkadaşlar. yirmi bir saniyede bitirmiş oldu. Shade de zaten öteki dünyaya geçiyor yani. Bu hayalet moduna geçiyor. Hiçbir işe yaramıyor abi. Yani dümdüz normal haliyle kesiyorsun. Wasabi'si bir işe yaramıyor işin açığı. Ve buradan kaç saniye? Kötü. Kötü yani kırk altı saniye hocam. Gayet uzun bir süre. Evet, bunda bayağı bir yarıyor. Meeple'da bayağı bir yarıyor. Tek mermide yedi bin iki yüz vuruyorsunuz. Ama mermisi karakterin o kadar yavaş doluyor ki sanki işe yaramıyor gibi yani hocam. Öyle bir durum. otuz üç saniye hiç iyi değil. Mortis'te de yine hiper ulti ile birlikte başladım burada. Daha sonrasında hep sarmal yılanım dolduğu zaman ateş ediyorum. üç mermi zaten dolmuyor. Yani her seferinde o hasarı veriyorum. Ama ona rağmen iyi değil arkadaşlar. Yani burada elli saniyede bitirmiş oldu. Tara çok beklemediğim güzel bir performans verdi. Gölgelere baksanıza ne yapıyor? Bitti. yedi saniye. Yani on saniyenin altında kalmasını ben Tara'da beklemiyordum. Ama çok rahat bir şekilde on saniyenin altında kaldı karakter. Jin zaten hocam çok yer. Az bir hasar. Yapacak bir şey yok. Aksesuar ulti her şeyle hasar veriyorum ama bir dakika yirmi beş saniye sürmüş. Gayet kötü. Max karakteri sınırsız mermi zaten. Sürekli ateş ediyorum. yirmi saniyenin altında kalmayacak gibi ama. yirmi iki yirmi üç falan geliyor sanki. Değil mi? yirmi üç elli yani yirmi beşin altında kaldı diyelim. mister P de yani bavul bir daha sekiyor gibi bir şeydi abi o. Seken şey vurmuyor ki arkadaş ya. Vuruyor mu? Vurmuyor. Yani normal bir kesiş gibi oldu. Yani Wasabi sanki bir etki göstermedi gibi oldu. otuz iki saniye. Sprout'ta bakın harika bir taktik. Duvardan sektire sektire bak. Tek vuruşta üç tane birden vuruyorum. Yapılabilecek en iyisini yaptım Sprout'ta da. Ama hocam şöyle bir sıkıntı var ki yok yani kesmiyor. Yine de kesmiyor. Çok bir şey değişmedi. otuz saniye yani olmadı. Byron mükemmel zaten. Hep üçlü bir şekilde vuruyor. Byron normalde çok hasar veren bir karakter olmamasına rağmen kaç? yirmi beş saniyede kaldı. Bence Byron'un için gayet iyi. yirmi beş saniyeye gelmeden bitti hatta. Evet, Raf karakterine geldik. Hiperli ulti, aksesuar, düz vuruş. Her şeyi basıyoruz yine.
Bir yirmi beşin altında kaldı bu da herhalde. Vur artık. Kalsın artık hadi. Evet, yirmi dört altmış beşte kaldı. Bazda hiçbir şey yok. Ya bunun ultisi daha ileriye gidiyor. Yani hiperi geldiği zaman hiperini basıp düz vuruş atmaya devam ettim arkadaşlar. Ultiyle dondurmamın bir manası yok. Hasar vermemi etkileyen bir şey yok çünkü. Bu yüzden full düz vuruş attım. Hiperi gelince hipere bastım. Tank'te yine aksesuar, ulti, her şeyi kullandık arkadaşlar. Çok iddialı mı dersen değil hocam. Görmüş olduğunuz gibi kendisi hop kesiyor artık. Yani otuz yedi saniye çok fazla. Eve karakterinde de yine yavruları saldık, ultileri saldık, düz vuruşumuzu attık. Her şeyimizi yaptık. Bu da hasar yemiyor ki abi. Bunu da yaramadı. Öyle bir durum var. Ve kaç? otuz iki saniyede bu da bitirmiş. Gray. Anlamı yok. Milleti çekiyor etraftan. Wasabisiz kesiyoruz gibi yani işin açığı. Hiper gelince hiperi basıp daha fazla hasar verdik sadece. O da çok önemli değil yani. bir dakika on iki saniye çok fazla abi. İnanılmaz fazla. Charlie'de direkt Koza'ya aldım. yüzde yirmi beş azaltan bir yıldız gücü var çünkü. İki kere aldım. Üçüncüye alsam dedim şimdi çok hasar vermeyecek. E, Koza'nın içinde bekleyecek. Vakit kaybetmeyelim. İki kere bastım. yirmi yedi saniye oldu. Evet, Lily'de hiper şarjla birlikte yine saldırıyoruz. Her şeyimizi atıyoruz. Bu da çok iddialı mı dersen otuz saniyeyi bile geçti. Çok iddialı değil. Kaç? otuz bir saniyede bitmiş. Mo'ya geldik. Mo karakteri kazıcı haliyle full vurduktan sonra küçük haline geri dönüp tekrar kazıcı kastım. Ve onunla vurdum. İddialı değil, görüyorsunuz yani. Yine diyecek bir şey yok. Yani otuz beş saniye gayet kötü. Burada Juju'ya geldik. Juju da yine gris gris. Daha fazla hasar, daha büyük hasar, şey, sağlık daha fazla. Bu da iyi değil arkadaşlar. Robot kesme konusunda. Kaç? otuz üç doksan yedi. otuz dört saniye. Evet bak, Poco'nun rakibi buydu. Poco bir kırktı değil mi? Abi bunu merak ediyorum. Poco'yu geçti mi bu ya? Çok kötü arkadaşlar. İnanılmaz kötü ya. Oğlum bu Poco'yu geçmiş ya. Ben editlerken bakmadım özellikle bu arada. Hani Poco'nun şeyine. En kötüsü Poco diyenler yorumlarda zortladı bu arada. Hani Poco'nun rakibini sorduğum zaman Oli'ydi arkadaşlar. Oli gerçekten az hasar veriyor. Yani olmuyor. Finx de buradan otuz dört saniyede yine çok iddialı değil. Efsanevilere geliyoruz şimdi. Ben Spike'ı, Crow'u merak ediyorum. Spike'ı hatırlamıyorum da Spike de yine on saniyenin altında mıydı onu merak ediyorum. Jaeyong hocam yine. Bu da rakip aslında. Baksana bir buçuk dakika neredeyse. bir yirmi altı çok kötü. Evet, Spike'de yine robotun içerisindeyiz. Ultimizi spamlıyoruz. Aksesuarımızı basıyoruz. on saniyenin altında kal ya. Kal ya, geçme. Olmadı.
Çok da iyi yapamadım mı ben? Ben mi yapamadım acaba ya? Ulan on beş saniyede kesmişiz Spike'da. Evet, Crow zaten boss üç saniye. En iyisi bu sanırım. üç on bir. Leon'dan beklemediğim inanılmaz bir performans vardı. İnanılmaz vuruyor robotlar. on saniye. Oğlum Spike'ı geçmiş lan Leon. İnanılmaz. Amber yine full yakıyoruz. Shift'e vuruyoruz. Aksesuar basıyoruz. Sürekli yakıyoruz zaten. Şöyle içinden de geçip bir daha yakıyorum. Her türlü yakıyorum. Bu da yine yani yirmi saniyenin altında kalıyor. Mermisi çok dolmuyor çünkü. Öyle bir durum var. Mac'te de yine aksesuarımız falan her şeyimizi burada basıyoruz arkadaşlar. Yani Meg için bence ideal bir performans. Çok böyle acayip bir şey beklemiyorum yani Meg'den. yirmi iki saniye iyi bence. Surge'e geldi sıra. Surge'de mermimiz çok hızlı bir şekilde doluyor. Merminin yanı sıra yine zıplayarak da hasar veriyorum. Hiper geldiği zaman hiperi de basıyorum. Yani güzel. Surge için otuz saniyenin altında kaldık. yirmi sekiz saniye. Draco ile yine orada bir zıplatarak başladım ve burada ultiyi döngüye aldım. Mermimi sürekli doldurmak için tekrar ulti basıyorum. Draco ile birlikte yine otuz saniyenin altında kalır mı abi bu? Kaldın mı? Geçecek. Bir tık geçti ya. Aa geçmedi. yirmi dokuz elli yedi. Harika. Kenji. Kenji artık son karakterdi sanırım. Kenji ile hiper ulti yine her şeyi basıyoruz. Düz vuruş sonsuz yani arkadaşlar. Sürekli vurabiliyoruz. Ama yine çok acayip bir hasar veriyor mu? Yani çok hızlı kesmedi gördüğünüz gibi. otuz üç saniyede kesmiş olduk. Ve bu şekilde tüm karakterlerin wasabi güçleriyle beraber yüz bin canlı robotu kesmiş olduk. Sizi en çok şaşırtan karakter hangisi oldu onu da yorumlara yazabilirsiniz. Sonraki Brawl Stars videolarında görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.